Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul Tuzla Aydınlı Büyükbaş, Küçükbaş ve Tavuk Pazarı. Herkese iyi seyirler. Videoların devamı için, kanalıma destek olmak için abone olup videolara beğeni atıp yorum yaparsanız sevinirim. 3 haftadır video çekemiyoruz. Kurban Pazarı kurulduğundan dolayı yerlerimize. Tavuk pazarı için yer kalmadığı için giremedik. Şöyle nacizane kendi tezgahımızdan başlayalım. Şöyle 3 tavuk horoz. Brahmalarım var. Tavuklar white. Horoz spangled. Tane 2500 arkadaşlar. Seramalar var. 2 artı 2. Kendi yetiştirdiğim hayvanlardı bunlar. Yaşına girmediler henüz. 2 tavuk 2 horoz. Ben takım olarak bir tavuk bir horoz olarak 2500 lira. Şöyle ferik horozlarım var. Tane 500 lira. Mavicilerim var. Tane 220 lira. Kendi tezgahını çekiyorsun, fiyat belirtmiyorsun diyen arkadaşlar için bu hafta özellikle fiyatları belirtiyorum kendi tezgahımda da. Bunlar da bir haftalık maviciler. Bunları 120'den veriyorum bu hafta. Kampanya var. Bıldırcın yumurtası ihtiyacı olan arkadaşlar şu anda Texas, Jumbo Japon var. İsteyene yardımcı oluruz. Maviciler bunlar da bir boy büyükleri var. 150 lira tane. Fiyatları bu hafta kampanya yaptık. Brahmalar var. Buff, Light. Tane 200'den pazarda. Pazar fiyatları hep arkadaşlar böyle gidiyor. Koşunlar var 150 liraya. Yerim İstanbul Pendik. Velibaba'da. Şöyle yine koşunlar var. Bunlar 200 lira. İçinde silver yandotlar var. Onlar tane 250 lira arkadaşlar. Tek göz bıldırcın kafesi var. Sulu, yemli, gübre tavası hepsi mevcut. 1000 liradan vereceğim arkadaşlar. Şöyle kendi yaptığımız kuluçka makinesini de açalım da gösterelim. Arkadaşlar da tavşan pazarlığı yapıyor. 90'lık tam otomatik arkadaşlar bu makine. Kendi yapmam. Senede 5-6 tane, 7 tane, 10 tane fark etmiyor yapıyoruz. Talebe göre veriyoruz. Bu da 18.000 lira. Şöyle tavşan. Selamünaleyküm. Tavşanların cinsi neydi?
Lop tavşan abi.
Lop. Ne kadar diyordun buna? Kapatalım.
250 TL.
Tane 250. Kaç günlük bunlar?
Bir aylık.
Bu hafta sade tavşan getirdin herhalde.
Tavuk vardı, tavşan vardı, yumurta vardı, gittiler.
Ey maşallah maşallah. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Şöyle atakslar var. Çok güzeldi bunlar. Ve bu telin içi doluydu arkadaşlar. Bitti. Bunlar tane 600 lira. Atakslar yumurtada genç hayvanlar. Temiz hayvanlar. Hayvanlardan belli. Yumurta için yer arıyor hayvan. Şöyle arkadaşa da yardımcı olalım. Ördekler tane 600 lira arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Kendi tezgahımızda bıldırcın vardı, onu çekmemiştik. Bıldırcınlar Teksaslar 200, Jumbo Japon 150.
Yem tezgahımızdan bunlar vardı.
Ya yok bir şey, tamam boş ver.
Mısır. Mısır ne kadar abi?
20, 22.
Buğday?
150. 20.
22 mısır, 20 buğday. Yumurta yemi, civciv yemi?
25-22.
25-22. Evet, fiyatlarda bir artış var. Yumurtaların fiyatı ne kadar?
Düştü 150 100 lira. Beyazlar da 125.
125 beyazlar, kırmızılar da 150.
Evet, bir ekran.
Kremler de 100.
Ver o birini.
Ördeklerin ne kadar?
Ördekler 150.
Burasını kaçtan veriyorsun? Köy burası herhalde.
150 bunlar da. Renk renk.
Süsekslerin
1000 lira onlar.
tane 1000 lira.
Maviciler var.
Mavicilere ne diyorsun?
Onlar da 900 lira olur.
Mavici bir tane kalmış herhalde.
İki tane kaldı.
Ha, şu beyaz olan da mavici.
Beyaz.
Tane 900 lira. Hint'e ne diyorsun?
Hint de 1000 lira. Şu da mavici de onun sakalı yok.
Mavi yumurtluyor ama.
Evet.
Ona ne diyorsun?
O gül kollu ona da 750 diyor.
Maşallah maşallah. Ama güzel hayvan. Temiz hayvan. Lohmanların?
Onlar 500.
Yumurtada lohman 500. Böyle köyler var karışık. Bunlar kaç para?
Renk renk 900. Artış var köylerde.
Google'lü mugullu hepsi var. Astrolap da var içinde. Tane 900 mü? Güzel maşallah. Bunlar onlarla aynı mı? Bunlara kaç demiştin?
500.
500. Hayırlı işlerin olsun. Teşekkür ettim. Kolay gelsin. Pazarın olmazsa olmazı etliklere gelelim arkadaşlar. Başkan, fiyatta var mı değişik? 300-400. Hayırlı işlerin olsun. Seviyorum seni. Etlikler 300-400 arkadaşlar. Her hafta geliyor etlik. Bilginiz olsun. Şöyle devam edelim. Etlik dolu arabada. Tavuklar 300. Onu da açıklayalım. Horozlar 400. Arkadaşlar pazar İstanbul Tuzla Aydınlı'da kuruluyor. Her cumartesi kuruluyor. Şunu Doğan'ın yaptığı işi görelim arkadaşlar şurada. Sarmaşık teli resmen içine almış. Arkadaş da kesmemiş. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne kadar lohmanlar?
Romanlar 250 lira abi.
250 lira. Yumurtadan bunlar. Yumurtaların 150 lira kolisi yazıyor burada. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Mustafa abinin tezgahına geldik. Mustafa abi tezgah Gebze'den geliyor arkadaşlar. Elinde köy civcivi, kaz civcivi, kaz palazı, hindi palazı hepsi mevcut. Kazlar, tavuklar, köy tavukları, civcivi hepsi mevcut arkadaşlar bunda. Bu hafta değişik olarak ispenç getirmiş.
Mustafa abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Seramalar senin mi? Serama değil bunlar gerçi ya.
Ben anlamam ben. Birisi getirdi bıraktı amanet dedi sattım.
İspenç gibi. Ne kadar tane abi?
Vallahi bilmiyorum, 600 lira 700 lira diyoruz ama satılıyor bilmiyorum.
600-700. Köylerim var.
Köyler civcivler var.
Köy civcivlerim var. Boy boy var.
Boy boy var ha.
Boylar ne kadar abi? Alttakiler?
Bunlar alttakiler bir haftalık. Bunlar 15-20 günlük.
Bir haftalıklar ne kadar?
Bir haftalık 60 lira abi.
Üsttekiler?
100 lira.
100 lira. Hindiler ne kadar?
Hindiler 700 lira. Bak aşağı içine göre.
Kaç günlük abi bunlar?
Bunlar 2 aylık abi.
Tane 700 lira 2 aylık. Kazlar?
Kazlar 600 lira. Onlar da bir aylık aşağı yukarı.
Bir aylık kazlar 600 lira. Abi yeni çıkanlar ne kadar makinede?
Yeni çıkan daha yok abi. Bitti. Son posta.
Bitti. Kazda neye dikkat ediyorduk makinede?
Ya bu onu kontrol her gün soğutacaksın.
Kaç günden sonra soğutmaya başlıyoruz mesela?
Bir haftadan sonra.
Bir haftadan sonra kaç dakika soğutma yapıyoruz?
Derecesine göre, havanın durumuna göre.
Değil mi?
Tabii hava soğuk olur.
Kış ayında
Kış ayında ona göre işte 30 derecenin altında düşmeyecek yumurta. 30 dereceye kadar soğutacaksın.
tekrar koyacaksın.
Tekrar koyacaksın.
Soğutmaktaki maksat yumurtanın kabuğunu çürütmek.
Şey diyor, bir de şey diyor, sirkeli suyla ısıtıyoruz.
Ya nemlendiriyorsun onu.
Her gün.
Ya çıkımda ona dikkat ediyorsun. Bunlar neydi abi?
Bunlar da köy abi. Bunlar da bir haftalık.
Ya bunlar da aynı o zaman onlarla. Fiyatlar aynı. Köyler şunlar senin mi?
Ha, 650 lira onlar abi.
650 lira da bunlar abi. Abi Mustafa abi yerin neredeydi?
Molla Feneri, Gebze Molla Feneri.
Abi numaranı söylersin.
0532 343 66 65. Gebze Molla Feneri, Mustafa Uğur.
Abicim teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Verdiğin bilgilerden dolayı. Hayırlı işlerin olsun. Görüşmek üzere. Plymouth'lar gelmiş. Plymouth'lar maşallah iyi durumdalar. Yani biraz solukluk var ama hayvanlarda bir hastalık gözükmüyor gözle gözüken. Büyük bir ihtimal yumurtadadır. Başkan hayırlı işler. Bunlar ne kadar? Mustafa abi bunlar senin miydi? Buna da bir fiyat ver. 600 lira Plymouth'lar arkadaşlar.
Plymouth horozlar 750 lira.
Ne horoz dedin?
O Plymouth horozları.
Şu.
Plymouth'un horozları bunlar orijinal horozlar.
Ha, değişik şey gibi duruyor. Rur gibi duruyor.
Plymouth'un orijinal horozudur.
Değişikmiş ya. Ben ilk defa böyle bir şeye tanık oldum. Tamam, Mustafa abinin tezgahında arkadaşlar bunlar. 600 lira. İhtiyacınız olursa numaradan ulaşabilirsiniz Mustafa abiye. Hintler senindir ama. Ne kadar diyorsun Hintlere?
800'den başlıyor.
Kaç?
800'den başlıyor.
800'den başlıyor. Kaça kadar çıkıyor?
Bu 1000'e kadar.
Horoz 1000 liradır.
Horoz 1500.
Ha, tavuklar 800 bin arası, horoz 1500. Şu dışarıdaki horozun
Bu 3000 lira.
3000 lira. Kazlar senin.
Evet.
Onlara ne diyorsun?
Bir dişi bir erkek 3500.
Çifti 3500. Tavuklar
Tavuklar yumurta tavuğu
500 lira tane. Öbür horoza ne diyorsun Hint'e? Şu dışarıda.
1500 o genç.
Yerin neredeydi senin?
Babam Mustafa Öztürk
Yerini söylemen gerekiyor video. Orhanlı'da. Telefon numarası kiminkini vereceğim? Babanın. Onu ver.
0535 588 68 92.
O numaradan ulaşırlar. Alsa dişi yapıyor. Elinde çeşit çeşit hayvanlar oluyor. Tamam. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Teşekkürler. Ömer kardeşimizin tezgahına geldik. Artık videoları çeke çeke pazarda tanımadığımız insan kalmadı. Hepsini tanıyoruz. İspençleri var güzel maşallah. Hayvanlar güzel. Ama Ömer kardeşimiz tezgahında yok. Silver pencere topları var. Bunların önceki videolarda şey vardı, fiyatları vardı. Astrolopları var. Şöyle çekeyim yine tezgahını ben onun. Fiyatlar biraz yüksekti. Öyle bir tepki almıştım Ömer kardeşimizin tezgahında. Ama kaliteli hayvan fiyat ister istemez biraz farklı oluyor. O yüzden kaliteye göre fiyatlar normal. Normal. Ömer kardeşimiz burada olmadığından fiyat alamıyoruz şu anda. İhtiyacı olan diğer videolar, bir önceki videoda mutlaka vardır Ömer kardeşimizin telefon numarası. Arayıp öğrenebilir. Silver Pencil Rock, Astrolop, Night Sussex mevcut. Ömer neredesin? Fiyat soracağım yoksun, ben de geçiyordum. Sussex'lere ne istiyorsun?
Hacı abi tane 2000.
Tane 2000.
Evet.
Astroloplara?
Tane 2000.
Şeylere Silver Pencere Rock'tu değil mi bunlar?
Tane 2000.
Tane 2000, İspençler.
Tane 2000.
Arkadaşlar fiyatını aldık. Bir de telefon numarasını alalım istersen.
0532 506 71 19. İstanbul Beykoz.
Beykoz Cumhuriyet Köy müydü neydi?
Evet.
Oradan ulaşabilirler. İhtiyacı olan arkadaşlar. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Astroloplar var. Bu hafta astrolop çok. Astrolopçu arkadaşlar.
Kümesine uçmasına diye kanatlar.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Ne istiyorsun astroloplara? Böylece mi? Kaç tane var burada?
5 tavuk diyoruz.
Maşallah hayvanlar da güzel ha. 5 tavuk bir horoz 10 bin liraya geliyor öyle.
1650 liraya geliyor.
Yani 800-900 lira köy tavuğu satıyorlar. Fiyatları iyi. Maşallah. Burası da senin. Ne istiyorsun? Ne var burada? Black Motlet.
Black Motlet'le Trabzon.
Black Motlet buramalar ne kadar?
1000 lira tane.
Google'ler?
İkisi 1500.
Bir tavuk bir horoz herhalde onlarda. Hayırlı işlerin olsun. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Şöyle gelenler olmuş arkadaşlar. Normal Sandy var herhalde. Selamünaleyküm. Burası kimin tezgahı? Bizim. Sizin mi? Horoz kimin?
Benim abi.
Ne istiyorsun horozu? Neydi? Silver Wyandotte. Gümüş oyalı derler. 800 istiyorsun değil mi? Tavuk kaç para? İhtiyacı olan bana ulaşsın. Bu mahalleden komşum arkadaşlar. Denizliler gelmiş. Başkanım hayırlı işler. Denizli ne oldu bu sabah horozun tüyü vardı.
Yok, tüyü girdi abi horoz.
Bu sabah gördüğüm horoz mu benim canlı yayında? Ne kadar istiyorsun buna?
Horoz 2,5.
Tavuklar?
Tavuklar denizler 1,5, köyler 900 lira.
Köy hangisi bunda? Seçemiyorum.
Kırçıllıyla şu siyah.
O ikisi köy. Onlar kaç para dedin?
950 lira.
Tavuklar Denizlilerde 1,5 tane.
Denizli civcivimiz iki tane kaldı. Onlar da 250 lira tane.
250 tane. Bitirdim diyorsun yani. Numaranı vereceğim mi?
532
Yanıma gel.
532 313 59 78.
Yer Pendik'teydi. Denizli isteyen arkadaşlar bu numaradan ulaşabilirsiniz. Çeşit bol pazarda bu hafta. Millet de pazarı özlemiş. Bayağı bir kalabalık oldu bugün. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne var? Google'ler mi var? Bir tane Google'ler. Ne istiyorsun ona? 1000 lira.
Fiyatlar 1000 liradan başlıyor.
Bıldırcına ne istiyorsunuz?
Kahverengiler 150, beyazlar 200.
150-200. Öyle gidiyor. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne getirdin bu hafta? Ne bunlar? Sendi mi? Ha? Ligori mi onlar? Sen diye benzettim. Kaç para onlar?
400 lira. Hepsi yumurta durumda.
Bunlar?
Bunlar 800 lira köyler. Normal şeylere 600 lira.
Neyler 600 lira? Lohmanlar 600 lira. Normal atakslar 600 lira. Köyler 800 lira. Horoz?
Horoz da 700 lira.
Horoz 700 lira. Burada ne var buraya geçince?
Burada neyimiz var? Kırma bir tavuğumuz var. Senin bırak şey branşın var.
Benim branşıma girmiyor o ya. <laughs> Ne kadar diyorsun buraya?
Ona 700 lira diyorum abi.
700 lira. Bir de koşun horozun var siyah. 700 lira tane. Oo, keçi de getirmişsin. Ne geçiyor bunlar?
Bunlar Sahne diye geçiyor.
Dişi erkek.
Dişi de erkek. Evet. Adakçı işte sevmedi tam olan şeylik yani.
Evet. Ne fiyatlar bunların?
7'şer lira diyoruz.
7000 lira tane.
7.000 lira tanesi. Evet.
Telefon kim verecek?
Ensar verecek.
Ver hadi bakayım Ensar.
553 533 82 53. Tekrar söylüyorum.
He?
0553 533 82 53.
Teşekkür ettim. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Güvercinci arkadaşlar. Katılımınız çok zayıf pazarda. Soranları oluyor.
Senin oğlanla anlaşamıyoruz ya.
Geleceğim abi. Videoyu çekeyim ondan sonra bakalım, tamam mı?
Şöyle bir yandık var, onları ver vermiyor.
Can ben videoyu çekeyim de öyle bir bakalım ona, tamam. Şimdi videoyu bitireyim. Geliyorum ben. Güvercin soran arkadaşlar oluyor. Siz de bir sefer gelip gidiyorsunuz. Yani bir tezgah kurup da olmuyor yani. Böyle bir müşterinin ayağına alıştıracaksınız. Düzenli geleceksiniz pazara. Şimdi bu tezgahın sahibi yok burada. Fiyat alamıyoruz bundan. Şöyle geçelim hemen yan tezgah. Google'ler var. Google'ler 600 lira. Burası Şükrü abinin tezgahı. Dudullu'dan geliyor. Google'lu palazlar var. Maşallah güzel hayvanları var. Bunların fiyatını biliyorduk az önceden. 600 lira. Hemen yan tarafa geçelim. Telefon numarasını almaya çalışırız. Viyandotlar var. Abdullah abi hayırlı işler. Viyandotlar ne kadar?
600 abi.
Google'ler 600 dedim ama doğru mudur?
Doğru abi.
600 lira. Burada Red Blue var arkadaşlar içinde. Sabah baktığım kadar evet. GSG var. Tepeli horozlar 650 lira. Evet. Red Blue ve Splash'lar var arkadaşlar. Tane 600 lira. Viyandot isteyen arkadaşlar Abdullah abinin yeri Dudullu'da. Abdullah abi köy burası karışık kaç para?
Abi 750 800 arası değişiyor onlarda.
Burası öyle değişiyor. Başka değil var. Hintlerim var güzel orada gözüküyor.
Evet abi, onlar da 750-800 arası.
Öyle gidiyor diyorsun. Başka bir
Serama horozlar var 750 lira abi.
onları da çekeceğim. Sen fiyatını söyle abi. Sonra seni rahatsız etmiyor. Hint var orada bir tane.
Evet.
Arkadaşlar Abdullah abinin yerini belirteceğim sonuna kadar. Numara vereceğim mi Abdullah abi?
Verelim ya.
Versin.
535 452 0056.
Eyvallah. Ben videoyu sonlandıracağım zaten, oraya kadar çekeyim. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Selam horozlar bunlar arkadaşlar. Fiyatını verdi Abdullah abi. Hintlerimiz burada. Bunların fiyatını verdi. Şimdi tezgahta müşteri var. Çok da sıkıştırmayalım. Abdullah bu tepeliler neydi? Bunlar Google mü? Bunların fiyatı ne?
350 abi.
Kel ya, ondan sordum. Hayırlı işlerin olsun. Sağ olasın. Abi buraya kadar Abdullah abinin indi. Fiyatları söylemeye çalıştı. Şimdi tezgahta da müşteri vardı. Çok sıkıştırmadım. Fikret abinin tezgahına geçtik.
Selamünaleyküm Fikret abi, hayırlı işler.
Aleykümselam Sait'im.
Abicim Hint ne kadar?
Çift 2500.
Çifti 2500. Burada bir de tekin var.
O da 700 lira.
Astrolopların
800.
tane 800. Tavuk horoz karışık mı? Güzel abi maşallah. Burada güzel bir horozun var. Şu yakışıklı kaç para? Mavici mi yeşilci mi bu?
Mavici mi yeşilci mi? İkisinden biri.
Abi güzel tipi var ama.
Evet, yakışıklı.
Yani öbürkü de öyle, öbürkü ibik biraz şey.
Tam senin gibi yakışıklı.
<laughs> Eyvallah. Ne kadar bu horozlar?
600 lira.
600 lira. Tavuklar?
500.
500 tavuklar. Şeyi yarka getirmiyorsun civciv ya da Saso'da.
Bunlar oldu işte.
Çıkartmıyor musun devamını?
Yok be Sait'im, aman aman.
Uğraşılmıyor mu? Ne kadar istiyorsun Saso'lara?
800 lira.
Yumurta paylaşımı var mı bunda?
Şu anda yok.
Şu anda yok. Ya yetişkin isteyen yetişkin alacak.
Aynen öyle.
Abi hayırlı işler, numara vereceğim mi?
Sağ ol Sait'im, vereyim istersen.
Ver, dur şöyle bir çıkartayım ben şunu da. Söyle abi.
0534 673 13 20.
Abicim hayırlı işlerin olsun. Teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle karışık bir tezgah var. Ataks yarkalar gelmiş. Lohman yarkalar gelmiş. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Şahin ne kadar şeyler?
Abi değişiyor. 300'e var. Atakslar 300. Lohmanlar 280.
Lohmanlar 280. Başka bu hafta şeyleri aldın.
Civcivimiz var.
Orayı aldım bitirdim maşallah.
Allah şükürler olsun.
Civcivler ne kadar?
Civcivler 40'a var, 60'a var.
Ördekler?
100'e var. Amerikan ördeği, Pekin ördeği.
Fiyatlar aynı mı Amerikanla Pekin'in?
Pekinleri 90'a veriyoruz, Amerikanları 100'e.
Maşallah. Amerikanlar uygun veriyorsun. Fiyatın uygun. Telefon numarası seninkini mi alıyorsun?
Fark etmiyor. Özkan da var, benimki de olur. 530 741 22 72.
Yer neredeydi?
Pendik Aydos'ta.
Pendik Aydos'tan ulaşabilir. Hafta içi, hafta sonu hiç fark etmiyor. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Arkadaşlar döndük dolaştık. Aynı yere geldik pazarda. Pazarın yeri tekrar belirtiyorum. İstanbul Tuzla Aydınlı'da her cumartesi kuruluyor. Sabah erken saatlerde kuruluyor. Öğlen saat 12-1 gibi dağılıyor pazar. Gelmek isteyenler Google'a direkt İstanbul Tuzla Hayvan Borsası yazarsa Google direkt getirir. Videonun başında da belirtmiştim. Kanalıma destek olmak için, videoların devamı için abone olursanız, videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi seyirler. Bi Kümes Sait Ünal.